İstanbul'un ev sahipliğinde düzenlenen TEKNOFEST 2025, teknoloji ve inovasyonun kalbinin attığı bir festival olarak devam ediyor. On binlerce ziyaretçiyi ağırlayan etkinlik, yalnızca yarışmalar ve gösterilerle değil, aynı zamanda güçlü paydaşları ile de dikkat çekiyor.
TEKNOFEST 2025 İstanbul'da yalnızca ziyaretçilerin değil, paydaşların da heyecanı oldukça büyük. Bizler de onların bu milli teknoloji hamlesindeki rollerine tanıklık ediyoruz.
Teknofest'in bu denli büyük bir organizasyon haline gelmesinde önemli katkıları bulunan paydaşlar mikrofonlarımıza duygu ve düşüncelerini aktardı.
Özellikle dünya çapında ödüller almış, omurga cerrahisinde yazılım üzerine oluşturulmuş patent projemiz bugün Avrupa Patent Ofisi'nde tescil sürecinde, bir sonraki Teknofest'te onunla yarışmaya katılmayı düşünüyoruz. Bugün gençlerin heyecanını burada görüyor olmak, inanın maddi kaygı taşımadan 23 yıldır ama bugün ben burada çok etkilendim. Gençlerin gözünde bu buluş heyecanını görüyorum. Ben yatırımcı bulabilir miyim? Beni destekleyen olur mu? Deneyim patenti olarak hiçbir maddi kaygı gözetmeden yanında olacaklarımın sözünü veriyorum. Sizlere de bunları söyleme fırsatı bana yarattığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz aslında çocuktan yetişkine kadar sağlık alanındaki öğrencilerimize hitap ediyoruz. Burası sağlık profesyonellerimiz de yer alıyor. Çocuklara vücudumuzu keşfediyoruz. Ameliyathane atölyeleri gibi birçok farklı atölyede TEKNOFEST alanında standlarımızı tanıtıyoruz. Aynı zamanda ondan fazla atölyelerimiz mevcut. Burada da hem tıp öğrencilerimize hem çocuklarımıza hem de sağlık profesyonellerine eğitimler gerçekleştiriyoruz.
Orman Bakanlığı, Ardahan Kafkas Arısı Üretim Eğitim ve Gen Merkez Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bu sene 2025 Teknofest'te aramızda olmaktan gerçekten mutluluk duyuyoruz. Standımızı J04 blokta açmış bulunmaktayız. Ardahan Kafkas Arısı Gen Merkez Müdürlüğü'nde bal üretim, ana arı üretim ve laborant alanlarımızla hizmet vermekteyiz. Ardahan'da Kafkas arısı ırkının ne kadar önemli olduğunu, ne kadar özel bir ırk olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. İsterseniz ekranlardan da görebilirsiniz.
Gençlik ve Spor Bakanlığımız bizim gençlerimizin, yani 12, 7 ile 29 yaş arasındaki gençlerimizin sosyal kültürel faaliyetlerinin yapıldığı bir yer. Bunun içerisinde de teknoloji kısmı bulunan işte Genç Kod Atölyesi, Deney atölyeleriyle standımızda yer alıyoruz. Yıllardan beri hani şöyle 2019 yılı itibariyle biz burada hep her sene kendi çadırımızda teknolojiyle alakalı tüm çalışmalarımızı burada sergiliyoruz. İyi ki de böyle bir gençlerimize yani TEKNOFEST var ve gençlerimiz gelip burada o uçağa dokunabiliyorlar.
TEKNOFEST gibi çok değerli organizasyonlarda da biliyorsunuz artık Eskisi gibi değil. Yani insanlar okudukları dönemde, yani üniversiteleri bölümlerinde okudukları dönemlerde birçok alanla ilgili tercihlerini yapmak zorundalar. Çünkü artık derinlemesine teknoloji çok hızlı ilerlemekte. Yani düşey diyoruz biz buna. Dikey olarak çok hızlı ilerlemekte teknoloji. Bu yüzden biz de bu TEKNOFEST gibi organizasyonlarda kesinlikle milli hamle diyerek, milli teknoloji hamlesi diyerek burada çeşitli çip tasarımında kullanılan teknolojileri ve bu teknolojilere insanların erişmesi için yapması gereken her şeyi öğrencilere, özellikle elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliği öğrencilerimize aktarmaya gayret ediyoruz.
Teknofest'in sadece bugünü değil, geleceği de inşa eden bir buluşma olduğunu vurgulayan paydaşlar, festivalin sürdürülebilir teknoloji vizyonuna katkılarının altını çizdi.